Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz güzel renkli ve tunus tığımızla yine çok güzel bir tunus işi model yapıyoruz. İpim e, Himalaya bebe yünü arkadaşlar. Tığım da buna uygun olarak üç numara tunus tığı. Modelimi yine iki şiş bir örgüden çevirerek yaptım. Bunu yelek olarak yapabilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Yelek olur, ceket olur. Son derece kolay ve güzel bir model. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Modelime başlamadan önce arkadaşlar yine belirtmek istiyorum. Modelim tasarımdır. İki şiş örgüsünden çevirdiğim bir modeldir. Bunu tasarımını yapıyorum ve videosunu hazırlıyorum sizler için. Sözüm o ki YouTuber arkadaşlar lütfen modellerimden uzak durun. Kendiniz bir şeyler üretin, yapın. Ee, emeğe saygı diyorum lütfen. Ve hemen modelime başlıyorum. Zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Çok sıkı olmayan, yaptığınız işin büyüklüğüne göre zincirimizi bir miktarda fazlasını çekerek ayarlıyoruz. Bu şekilde sıkmadan, gevşekte bırakmadan zincirlerimi çekiyorum. Ben şimdi iki model üzerine gösteriyorum. Kıyılarda yarım örnek, ortada da iki model olarak hazırlayıp modelimi gösterdikten sonra aynı parçayı devam edip nasıl durduğunu görmeniz adına arkadaşlar şöyle uzunca zincirimi çekiyorum. Şimdi yine zincirimizin üzerine ilmek toplarken sayarak ayarlamamı yapıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Sonrasında bir, iki, üç ve dört tane ilmek çıkarıyorum. Bu yarım örnek için. bir, iki, üç tane örnek arasında düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğe bir tane örneğimiz oluyor. Tekrar bir, iki, üç. üç tane örnek arası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yine bir örnek için.
bir, iki, üç tane örnek arası. bir, iki, üç, dört. dört tane yarım örneğimiz için ve bir tane de kenar ilmeğim için ilmek topluyorum bu şekilde. Ve şimdi geriye topluyorum ilmeklerimi. Şöyle tek tek sıra sonuna kadar topluyoruz. sekiz tane bir örnek için örnek araları üçer ilmek, kenar ilmeklerimizde yarım örnek için dört dört birer tane de kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Bu şekilde zeminimizi hazırlıyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi topluyorum. Şimdi bundan sonraki sırada bir sıra ters örüyoruz. Bu ters ayrıca e, dönüşte modelimiz başlayacak. Bu ters örgümüz bu sırada sadece ters olarak sonraki sıralarda değişecek. Şöyle bakın, kenardaki bir tane düz, diğerlerini şöyle hemen ipimi öne alıyorum, ilmeği tığa geçirip ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi bunu tamamlayıp sıra sonunda görüşürüz. Devam ettim ters örgümü. Şimdi sıra sonundayım. En son ilmeğimi düz olarak şöyle ikisini birlikte alıyorum ilmeklerimin ve bu şekilde örüyorum. Şimdi modelimizi geriye doğru toplarken yapmaya başlıyoruz. Bir tane kenar ilmeğimi geriye alıyorum. Sonrasında buraya yarım örnek yapıyoruz. O yüzden şöyle bir iki tane ters örgümü ikisini birlikte geriye aldım. Yanındaki iki ilmeği de birlikte geriye alıyorum. Dört tane ilmeğimi bu şekilde çift çift geriye aldıktan sonra bir zincir çekiyorum, arttırıyorum. Bir, iki, üç tane düz örgümü geriye alıyorum, örnek arasında düz olacak bunlar. Bir zincir çekip arttırıyorum. Sonrasında burada iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz var örneğimiz için. Bunları hemen çift çift yine şöyle bakın, bir, iki, üç ve dört. dört defa da topladım. Bir zincir çekip arttırıyorum. bir, iki, üç tane geriye alıyorum. Bir zincir çekip arttırıyorum. Yine burada sekiz tane ilmeğimi dört defa da örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çekiyorum, arttırıyorum. bir, iki, üç ilmek geriye alıyorum. Yine bir zincir çekip arttırıyorum. Burada yine yarım örnek yapıyoruz. bir ve iki defa da dört ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz bir tane, onu tek olarak ördüm. Bu şekilde modelimizi bakın kurduk. Şimdi bu birinci sırasıydı. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bu çift aldığımız ilmekler var, kestik bunları dönüşte. İkisini bir tığa takarak düz olarak örüyorum. bir, iki. Burada bir zincir çekmiştik. Onun içinden bir ilmek çıkarıyorum. Aradaki üç ilmeğimi şöyle tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Yine burada zincir çekmiştik. Onun içinden bir tane arttırıyorum. Burada sekiz tane ilmeği çift çift kestik. bir, iki, üç, dört tane ilmek var. Onları yine çiftli alarak tek tek şöyle bir, iki, üç ve dört. Burada zincir çekmiştik. Bir tane içinden arttırıyorum. bir, iki, üç tane arada düz örüyorum. Yine zincirin içinden bir tane arttırıyorum. Buradaki şu dört ilmeği yine çiftli alarak bir, iki, üç ve dört ördükten sonra yine bir zincirin içinden arttırmamı yapıyorum. üç tane düz, bir, iki, üç. Yine zincirin içinden bir ilmek arttırıyorum. Burada çift aldığım yine iki tane ilmek var. bir, iki. Onları da geriye aldıktan sonra kenar ilmeğimi yine şöyle çiftli olarak alıyorum. Tek olarak örüyorum. Şimdi geriye toplarken yine modelimizi yapıyoruz.
Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. Sonrasında bir, iki, üç ve dört. dört ilmek geriye alıyorum. Şu ortadaki üç ilmeğimizin bakın bir tanesini aldım bu tarafa doğru. Şu ortadaki ilmeğimizin hemen bir tane bu tarafından arttırıyorum. Ortadaki ilmeğimi, düz ilmeğimin birini geriye alıyorum. Bir tane de bu tarafından arttırıyorum. Sonrasında yine şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeğimi geriye aldım. Şu, bakın ortadaki üç ilmeğimin bir tanesini de aldıktan sonra şimdi bu üç ilmeğin hemen ortadakinin bir bu tarafından bir ilmek arttırıyorum. Ortadakini geriye aldıktan sonra bir tane daha yine zincir çekip arttırıyorum. Tekrar sekiz tane ilmeğimi geriye alıyorum. sekiz taneyi aldıktan sonra yine bir zincir çekip arttırıyorum. Bir taneyi geriye alıyorum. Yine bir zincir çekip arttırıyorum. Burada kalan ilmeklerimi geriye topluyorum. Bu şekilde arttırmalarımızı şu ortadaki üç ilmeğin ortadakinin bir bir tarafından bir bir tarafından yaptık. Şimdi örgümüzün ön yüzünde yine arttırdığımız zincirlerin içinden ilmek çıkararak devam ediyorum. Tığımda bir ilmeğim var. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ördükten sonra hemen bir tane buradan ilmek çıkarıyorum. Ortadaki ilmeğimi tek olarak örüyorum ve hemen yanından bir ilmek çıkarıyorum. Sonrasında burada sekiz tane yine ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi ördükten sonra bir tane zincirin içinden yine çıkarıyorum. Burası ortadaki üç ilmeğimizin olduğu yer. Bir tane ortadakini tek olarak örüyorum. Yine zincirin içinden bir tane çıkarıp buradaki sekiz ilmeğimi tek tek yine başa kadar örüyorum.
Sonrasında yine üç ilmeğimize geldik. Bakın iki tane kıyılarından arttırmıştık. Hemen bir tane zincirin içinden çıkarıp ortadakini tek olarak örüyorum. Ve yine bir tane boşluktan çıkarıp burada kalan ilmeklerimi, beş tane ilmeğim var. Düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Bu sırada toplarken herhangi bir kesme, arttırma hiçbir şey yok arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi tek tek sıra sonuna kadar topluyoruz. Bütün ilmeklerimi topladıktan sonra bakın modelimiz, birinci modelimiz bitti. İlk modelimizi ilk başlarken etek ucu olduğu için bütün ilmeklerimi ters olarak başlayıp e, ters olarak örüp başlamıştık. Şimdi arkadaşlar modelimizin bundan sonrası başlangıcımız bakın bu şekilde olacak. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen çeviriyorum. dört tane burada kenar ilmeğimiz var. Onları ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane kenar ilmeğim. üç tane arada örnek aramız var. bir, iki, üç. Bunu ilmek toplarken e, bu şekilde hatırlarsanız yapmıştım. üç tane ara ilmeğimi ördükten sonra ipimi çevirip sekiz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tersimi ördükten sonra üç tane düz yine. bir, iki, üç. Tekrar burada sekiz tane ters.
sekiz tersimi ördükten sonra üç tane düz, bir, iki, üç ve burada dört tane ters, bir tane düz örerek sıramı tamamlıyorum. Yeni bir örnek için zeminini hazırladık. Şimdi geriye dönerken yine ilk ters örgümüzün üstüne yaptığımız gibi kesme işlemini yaparak devam ediyoruz. Şöyle tığımdaki bir ilmeğimi geriye aldıktan sonra kenar ilmeğimi bir ve iki. Şu dört ilmeğimi iki defa da kestim. Şimdi şu üç ilmeğimizin her iki tarafından yine arttırma yapıyoruz. Kestikten sonra bir zincir çekip arttırıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi geriye alıyorum. Yine bir zincir çekip arttırıyorum. Buradaki iki, dört, altı, sekiz tane ilmek var. Onları yine dört defada şöyle bir, iki, üç, dört geriye alıyorum. Bir zincir çekip arttırıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi geriye alıyorum. Yine bir zincir çekip arttırıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa da geriye aldım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki şöyle ilmeklerimi bir ve iki defada ördükten sonra son kalan ilmeğimi de böyle alıyorum. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi yine ön yüzünde tığımda kenar ilmeğim, sıradakini şöyle çift olarak alıyorum. bir ve iki. iki tane ördükten sonra arttırdığım yerden hemen bir tane zincir çıkarıyorum. üç tane ortadaki ilmeğimi örüyorum. Yine bir tane zincirin içinden çıkarıp buradaki kestiğim ilmekleri çift çift alarak bir, iki, üç ve dört. dört defa ördüm. Yine bir tane zincirin içinden çıkarıyorum. üç tane ara ilmeğim, bir, iki, üç. Yine bir zincirin içinden çıkarıyorum.
bir, iki, üç, dört ilmeği çiftli alarak örüp bir tane yine çıkarıyorum. bir, iki, üç, yine bir tane çıkarıyorum. bir, iki tane çift alıp örüp son ilmeğimi şöyle tek olarak örüyorum. Şimdi bir önceki sırada üç düzümüzün birer tarafından arttırdık. Arada üç düzümüz. Şimdi bu sırada şu ortadakinin iki yanından yine bir önceki sırada yaptığımız gibi. Şimdi yine geriye toplarken şöyle kenar ilmeğimi alıyorum. Sonrasında iki tane bir, iki aldıktan sonra şu ortadaki bakın düzümüzün iki tarafından arttırma olacak. Hemen iki tane daha geriye alıyorum. Ve ortadaki ilmeğime geldikten sonra burada hemen bir zincir çekip arttırıyorum. Bir ilmeğimi geriye alıyorum. Yine bir zincir çekip arttırıyorum. Daha sonra bu aradaki sekiz tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeği geriye aldığımız zaman yine bakın ortaya geliyoruz. Hemen bir arttırıyorum. Bir tane geriye alıyorum. Bir arttırıyorum. sekiz tane geriye alıyorum. Bunu ikinci defadır yapıyorum. Bundan sonraki sırada bu zincirlerin içinden ilmek çıkararak yine devam ediyoruz. Bir zincir çekip arttırdım. Ortadaki ilmeğimi tek olarak aldım. Yine bir tane zincir çekip arttırdım. Kıyıda beş tane ilmeğim var. Bu beş ilmeğimi sıra sonuna kadar topladım. Bu sırada yine şu zincir çektiğimiz yere kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. beş tane ördüm. Hemen bir tane içinden çıkarıp arttırıyorum. Ortadaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Bir tane yine zincirin içinden arttırıyorum. Burada sekiz tane ilmeğim var. Onları tek tek örüyorum. Yine bir tane zincirin içinden arttırıyorum. Ortadaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Arttırıyorum tekrar. Ve yine sekiz tane burada örneğimiz var, ilmeğimiz var. Onları da tek tek örüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı bitirdikten sonra dönüşte bütün ilmeklerinizi hiçbir işlem yapmadan topluyorsunuz ve sonrasında yine ön tarafında ters örerek yeni model için zemin hazırlanıyor. Ben şimdi bunu yine alıyorum geriye kamera arkasında yeni bir modeli başlatıp videomu öyle sonlandırıyorum. Şöyle ilmeklerimi toplayıp geldim. Şimdi bu sırada şurada yaptığımız gibi tığımızda bir tane ilmeğimiz var. Hemen çeviriyorum. dört tane ters. dört tersi ördükten sonra üç tane düz ve tekrar sekiz tane ters. Sonrasında yine üç düz. Şu sıranın aynı tekrarını yapıyoruz şimdi. İki modeli birlikte tamamen bitirdik. Şimdi ben bunu kamera arkasında arkadaşlar devam ediyorum. Nasıl durduğunu görmeniz adına ve son halini paylaşmak üzere tekrar geliyorum. Çünkü modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir model arkadaşlar. Bu da modelimi kamera arkasında ilerlettim arkadaşlar. Nasıl durduğuna dair şöyle gördüğünüz gibi son derece kolay bir tunus işi model. Örneğimizin etek ucu kendinden dilimli, kıyıları düzgün. Şöyle arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar yine. Dediğim gibi yelek için mükemmel bir örnek oldu. Şöyle baktığınız zaman. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.